Bu merhaba, hoş geldin. Bugün elimizde son zamanlarda çok konuşulan bir kitaptan, metin olarak bahsedeceğimiz bir kaynaktan damıttığımız notlar var. Konumuzda e, hepimizin hayatında bir dönüm noktası olarak karşısına çıkan, hatta bazen her gün kapımızı çalan bir kavram: risk. Genelde risk kelimesini duyduğumuzda aklımıza hemen ne gelir? Tehlike, kaybetme korkusu, hatta belki de hani rezil olmak falan, değil mi? Ama bu kaynak konuya tamamen farklı, hatta biraz sarsıcı bir pencereden bakmamızı sağlıyor. Bugünkü amacımız senin de risk, güvenlik, inanç ve başarı hakkındaki varsayımlarını bizimle birlikte masaya yatırman. Belki de hayatına dair yepyeni bir bakış açısı kazanman. O zaman bu konuyu biraz deşelim mi? Kaynağın ilk ve en hani çarpıcı iddiasıyla başlayalım. Asıl risk, risk almamaktır. Bu cümle ilk başta biraz slogan gibi gelebilir ama metnin derinlerine indiğimizde ne kadar dolu olduğunu görüyoruz. Şöyle başlıyor yazar, İnsan beyni binlerce yıllık evrimin bir ürünü olarak hayatta kalmaya programlı. Bu yüzden içimizde sürekli konuşan o ilkel ses bize hep aman hata yapma, elindekini kaybetme, bildiğin yoldan şaşma diye fısıldıyor. O rahat, konforlu alanda kalmamızı isteyen içgüdüsel bir alarm zili bu. Sana da tanıdık geliyor mu bu ses?
Hem de nasıl, kesinlikle. Ve burada büyüleyici olan şey, metnin işaret ettiği o keskin paradoks. Güvende kalma içgüdüsü kısa vadede bizi rahatlatıyor. Evet, anlık bir huzur veriyor. O bugün de başıma bir iş açmadım diyoruz. Ancak yazarın altını çizdiği gibi bu kısa vadeli konfor uzun vadede potansiyelimizi içten içe çürütüyor. Kaynak bunu çok net ifade ediyor. O güvenli sandığımız konfor alanında aslında köreliyoruz ve yıllar sonra o meşhur, iç kemiren keşke deneseydim pişmanlığına zemin hazırlıyoruz.
Evet, bu hepimizin bildiği bir his. O başvurmadığın iş, açmadığın o küçük kafe, tutkun olduğun ama garantisi yok diye başlamadığın o bölüm ya da belki de hiç konuşmadığın o kişi. Kaynak aslında bu keşkelerin, başarısız denemelerin yaralarından çok daha ağır bir yük olduğunu söylüyor, değil mi? Başarısızlık en azından bir hikaye bırakır, bir ders bırakır ama keşke bomboş bir sayfa.
Tam olarak bu. Metne göre denememek, adım atmamak, yani o potansiyeli toprağın altında bırakmak en büyük riskin ta kendisi. O anki geçici rahatlık hissi, gelecekteki çok daha büyük bir pişmanlığın tohumu oluyor. Güvenli sandığımız yol aslında en büyük kaybın yaşandığı, yani kendimizden vazgeçtiğimiz yer olabilir.
Hayatının sonunda geri dönüp baktığında, diyor yazar, denediğin ve yanıldığın şeylerden çok hiç denemediğin şeyler için hayıflanırsın.
Peki, hayata atılmak bir kumar mıdır? Çünkü risk alınca sanki her şeyi havaya atıp şansa bırakıyormuşuz gibi bir hisse kapılırız. Kontrolü kaybetme korkusu devreye giriyor. İşte burada kaynak çok net ve bence çok önemli bir ayrım yapıyor.
Evet, bu ayrım konunun kalbi diyebiliriz. Metin hayattaki belirsizliği asla inkar etmiyor. Her şey kontrolümüzde değil, diyor. Bunu bir kabul edelim. Ama kumarda sonucu yüzde yüz şans belirler. Zarı atarsın ve beklersin. Senin yeteneğin, emeğin, öğrenmen sonucu etkilemez. Oysa metne göre hayatta sonucu tekrar, emek, öğrenme ve en önemlisi dayanıklılık belirler. Bu pasif bir bekleyiş değil, son derece aktif bir süreç.
Peki bu tekrar ve emekten kasıt ne? Sadece inatla körü körüne aynı şeyi yapmak mı? Çünkü bazen insanlar bir şeyi defalarca dener ama hiç ilerleyemez. Metin bu konuda ne diyor?
Harika bir soru. Metnin altını çizdiği nüans tam da burada. Hayat aynı şeyi körü körüne tekrar edeni değil, her denemede bir öncekinden ders alıp kendini biraz daha geliştireni, düşse bile yerden kalkıp oyuna farklı bir stratejiyle döneni ödüllendiriyor. Yazar burada bir heykeltıraş analojisi kullanıyor. Heykeltıraş taşı her vuruşla biraz daha şekillendirir. İlk vuruşlar kaba olabilir, hatta belki bir parça yanlış yerden kırılabilir. Ama her hata, her deneme bir sonraki hamleyi daha isabetli, daha bilinçli kılıyor. Önemli olan çekici sallamaya devam etmek ama her seferinde nereye vurduğuna daha dikkat ederek.
Bu oyunda kalmak fikri çok güçlü. O zaman metinden şu önemli soruyu çıkarabiliriz sanırım. Amaç bir an önce kazanmak, yani tek seferde büyük ikramiyeyi vurmak mı? Yoksa ne olursa olsun oyunda kalabilecek kadar güçlenmek mi?
Kesinlikle. Kaynağın cevabı çok net. İkincisi, çünkü oyunda kaldığın sürece öğrenme, adapte olma ve gelişme şansın her zaman var. Ama ilk darbede pes edersen oyun senin için bitmiş demektir. Asıl marifet, o sonuca bir an önce ulaşmaktan ziyade sonuca giden yolda yürüyebilecek gücü, esnekliği ve bilgeliği inşa etmek. Yazar diyor ki, zafer tek bir parlak hamlede değil, sayısız küçük sabatkar adımda gizlidir.
Konu bu dayanıklılığa sebat etmeye gelince, kaynak inanç kavramına dair çok yaygın bir yanlış anlamayı düzeltiyor. Hepimiz duymuşuzdur hani inanırsan olur derler. Ama kaynak bunun gözünü kapatıp her şey harika olacak, evren bana istediğimi verecek demek olmadığını söylüyor. Bu bir polyannacılık değilmiş.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Çünkü bu yanlış anlaşılma insanları hayal kırıklığına uğratabiliyor. Metne göre gerçek inanç sonuca yönelik kör bir güven değil. Kaynağın tanımı şu.
Olmasa bile ben dağılmam, öğrenirim, devam ederim. Bu odağı tamamen değiştiriyor. Gücünü kontrolün dışındaki bir sonuca değil, tamamen senin kontrolünde olan kendi içsel kapasitene, yani dayanıklılığına bağlıyorsun.
Dur bir saniye, bu gerçekten önemli. Yani metin diyor ki, inanç, sonucun iyi olacağına inanmak değil.
Tam olarak bu.
Hmm. Sonuç ne olursa olsun benim iyi olacağıma, yani bunu kaldırabileceğime inanmak mı? Bu bildiğimiz her şeyi neredeyse tersine çeviriyor. Bu fikri biraz daha deşelim.
Aynen öyle. Bu yüzden metin, güçlü insanların kontrol edemeyecekleri sonuca değil, kontrol edebilecekleri sürece ve en önemlisi kendi tepkilerini yönetme becerisine güvendiklerini söylüyor. Garantiye değil, kendi dayanıklılıklarına inanıyorlar. Başarısız olursam ne olur sorusuna verdikleri cevap, korkunç olur biterim değil. Kalkar, ne öğrendiğime bakar ve bir sonraki adıma atarım oluyor. Güvenin kaynağı dışarıdan içeriye dönüyor. Bu muazzam bir güç.
Bu tanım kulağa harika geliyor ama gerçek hayatta sonucu taşıyabilirim demekle başarısızlığın enkazı altında kalmak arasında ince bir çizgi var gibi. Metin bu çizgiyi nerede çiziyor? Yani nerede sağlıklı özgüven kendini kandıran bir pervasızlığa dönüşür?
Metin bu ayrımı farkındalıkla yapıyor. Pervasızlık, potansiyel olumsuz sonuçları tamamen görmezden gelmektir. Bana bir şey olmaz kibiridir. Sağlıklı özgüvense, en kötü senaryoyu dahi masaya yatırıp, evet bu olabilir, çok can sıkıcı olur ama olursa planım şu, şuradan destek alırım, bir şekilde ayağa kalkarım diyebilme cesaretidir. Yani riski yok saymak değil, riskin sonuçlarını yönetebileceğine inanmaktır. O zaman risk almak aslında kibrin değil, özgüvenin en olgun hali oluyor.
Bu kendini taşıyabilme fikri çok güçlü. Çünkü bu riskin sadece dışarıda bir hedefi vurmakla ilgili olmadığını, aynı zamanda içsel bir yolculuk olduğunu gösteriyor. Sanırım metin de tam bu dönüşümden bahsediyor. Yani risk aldığında sadece dış koşullar değil, sen de değişiyorsun.
Kesinlikle. İşte işin gerçekten ilginçleştiği yer burası. Yazar risk almayı bir demircinin metali dövmesine benzetiyor. Her çekiç darbesi, yani her deneme, her hata, her belirsizlik anı metali sadece şekillendirmiyor, aynı zamanda ateşte ve darbede daha da sertleştirip güçlendiriyor. Sonunda ortaya çıkan şey, başlangıçtaki ham metalden tamamen farklı, çok daha dayanıklı bir varlık oluyor.
Bu harika bir benzetme. Peki bu dönüşümün adımları neler? Metin bunu nasıl formüle ediyor?
Adım adım bir inşa süreci olarak anlatıyor. Birincisi, korkuna rağmen hareket ettiğinde beynine ve sinir sistemine ben korkudan daha güçlüyüm sinyalini yolluyorsun. Bu özgüvenini tuğla tuğla inşa ediyor.
İkincisi, sonucun ne olacağını bilmeden yola devam edebilmek, yani belirsizliğe dayanabilmek, psikolojik sağlamlığını artırıyor. Bu tıpkı bir kas gibi. Kullandıkça, zorladıkça gelişiyor. Üçüncüsü, hata yaptığında dünyanın sonunun gelmediğini, bunun seni bitirmediğini gördüğünde kendine karşı şefkatin gelişiyor. Evet, yanıldın ama bu benim değerimi azaltmaz diyebiliyorsun. Mükemmelliyetçiliğin zehirli kelepçelerinden kurtuluyorsun.
Ve sanırım dördüncü ve son adımda tüm bunlardan bir anlam çıkarmakla ilgili.
Bu kavramı biraz açalım istersen. Bu, ben böyleyim, zekam ve yeteneklerim sabit demek yerine her denemeyle, her hatayla daha iyi olabilirim, öğrenebilirim diyebilmek. Artık hatalar kimliğine bir saldırı değil, gelişimin için bir veri kaynağı oluyor.
Ve metnin ulaştığı zirve nokta, tüm bu sürecin sonunda gelen o muhteşem cümle. Artık sonucu değil, kendimi taşıyabiliyorum. Bu ne demek? Yani dışarıda ister fırtına kopsun, ister güneş açsın, senin içindeki merkez o kadar sağlam ki artık sarsılmıyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Mükemmel özetledin. Bu, dış koşullardan bağımsız bir içsel güç demek. Bu aşamaya gelen insanı kimse durduramaz diyor kaynak. Çünkü artık başarısı ya da başarısızlığı kimliğini tanımlamıyor. Kimliği o yolda yürüyebilme kapasitesinin kendisi oluyor. En büyük zafer bu.
Peki tüm bunlar bizi temel bir seçime getiriyor. Güvenli ve bilindik olan mı yoksa belirsiz ama özgürleştirici olan mı? Her gün küçük ya da büyük kararlarda bu yol ayrımına geliyoruz aslında. O yeni yemeği denemekten kariyer değiştirmeye kadar her ölçekte. Sen kendi hayatında bu iki yoldan hangisini daha sık seçtiğini fark ediyorsun?
Metin, toplumun, ailelerin eğitim sisteminin genellikle güvenli okulu, güvenli mesleği, güvenli kararları teşvik ettiğini belirtiyor. Çünkü bu öngörülebilirdir, daha az endişe yaratır ve sistemin devamı için daha kolaydır. Ancak bunun ağır bir bedeli olduğunu söylüyor. İçten içe bir sıkışmışlık hissi, kullanılmayan, bastırılmış bir potansiyel ve ne yaptığını doğrulatmak için sürekli başkalarından onay bekleme ihtiyacı.
Ama bir dakika, bu güvenlik arayışının da mantıklı bir sebebi yok mu? Yani metin istikrarın ve öngörülebilirliğin değerini tamamen göz ardı mı ediyor? Sonuçta herkes maceraperest olmak, her şeyini riske atmak zorunda değil. Bazen güvenli olan bir aileyi geçindirmek ya da sadece huzurlu olmak için gereklidir.
Elbette. Yazar burada tüm köprüleri yakın demiyor. Daha ziyade bu seçimin farkında olmamızı istiyor. Güvenliği korkularımızın bizi hapsettiği bir kale olarak mı kullanıyoruz, yoksa bilinçli bir tercih olarak mı? Aradaki fark bu.
Metnin büyük resimde söylediği şey şu: risk almak, hayatımın sorumluluğunu ve direksiyonunu başkasına değil, kendime veriyorum demektir. Bu korkutucu olabilir, evet. Çünkü artık başarısızlık durumunda suçlayacak kimse kalmaz. Ama kaynak bunun aynı zamanda özgürlüğün ta kendisi olduğunu vurguluyor. Kendi rotanı çizme, kendi kararlarının sonuçlarıyla yüzleşme ve kendi yolunda yürüme özgürlüğü.
Peki tüm bu süreçte kazananlar kimler oluyor? Kaynağın tanımı yine alışılmışın dışında. Genelde kazanan deyince aklımıza podyumun en üst basamağındaki kişi, en çok parayı kazanan, en ünlü olan gelir. Ama metin bu tanımı tamamen yıkıyor.
Evet, çünkü bu tanım sadece sonuca odaklı. Metne göre ise kazananlar ne en zeki olanlar, ne en yetenekli olanlar, ne de en şanslı olanlar. Yani doğuştan gelen avantajlar veya o tek parlak an belirleyici değil.
Peki kim o zaman? Bu kadar elemeyi yapınca geriye kim kalıyor?
Metne göre kazananlar çok basit bir tanıma uyuyor. Düşüp devam edebilenler, yanılıp bundan ders çıkaranlar ve korkmalarına rağmen o adımı atabilenler. Kısacası en uzun süre oyunda kalabilenler. Metnin burada vurguladığı şey maraton koşucusu zihniyeti. Sprint atıp ilk turda yorulan değil, temposunu bilen ve yarış bitene kadar pistte kalan kazanıyor. Çünkü başarı genellikle o son düzlükte herkes alkışlarken değil, kimsenin izlemediği o yorucu, sıkıcı orta kilometrede pes etmediğin zaman kazanılır. O anlarda inşa edilir.
Yani en hızlı koşan değil, en dayanıklı olan. Bu başarıya bakışımızı tamamen değiştiriyor. Zafer bir anlık bir parlama değil, uzun bir dayanıklılık sürecinin sonucu.
Aynen. Belki de en yavaş ilerleyen ama hiç durmayan kazanıyor. Çünkü o ilerledikçe sadece yolu almıyor, aynı zamanda yolun zorluklarına karşı güçleniyor. Her adımda o kendini taşıma kapasitesini artırıyor. Bu yüzden metne göre gerçek zafer, bitiş çizgisini geçmekten çok o çizgiye ulaşana kadar nasıl birine dönüştüğündür.
Peki tüm bunların anlamı ne? Bu derinlemesine analizden sonra anlıyoruz ki bu metne göre risk almak bir cesaret gösterisi ya da pervasızlık değil, kendine sadakat eylemi. Kendi potansiyeline, hayallerine, içindeki o acaba sesine ihanet etmemek.
Ve bitirirken kaynağın en vurucu cümlesini hatırlamakta fayda var. Güvenli oynayarak sadece hayatta kalırsın, riske girerek kendin olursun. Bu cümle hayatta kalmak ve kendin olmak arasındaki o devasa farkı ortaya koyuyor. Biri sadece nefes alıp vermeye devam etmek, diğeri ise o nefesi kendi istediğin şarkıyı söylemek için kullanmak. Biri var olmak, diğeri ise varlığını anlamlı kılmak.
Kaynakta geçen bir cümle daha vardı, tam da bu noktaya değinen. Hayat seni ne kadar zorladıysa taşıyabileceğin kapasiteyi de o kadar büyütmüştür. Şimdi sana düşünmen için bir soru bırakalım.
Belki de kendine sorman gereken asıl soru bir sonraki riski alacak kadar cesur muyum değil de, bugüne kadar yaşadıklarım, aştığım zorluklar sayesinde o riskin sonucunu taşıyacak ne kadar büyük bir kapasite inşa ettiğimin farkında mıyımdır? Belki de zaten sandığından çok daha güçlüsündür.